Selamlar arkadaşlar. Ben yakın kampüs nokta com'dan Gökçe Gün. Hepiniz yeni bir AutoCAD dersine hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde dinamik blokları göreceğiz. Yani bir blok oluşturduktan sonra bu bloğa mesela bir rotasyon noktası atacağız veya rotasyon görevi atacağız. E, bloğun herhangi bir yerinden tutarak bu bloğu döndürmeyi iyi deneyeceğiz. Yani hiç rotation komutuna girmeden otomatik olarak, dinamik olarak dönmesini sağlayacağız. Veya bunun gibi başka şeyler. Mesela flipleyeceğiz. Yani tarafını değiştireceğiz veya ölçüsünü değiştireceğiz. Bir deneyelim hemen neden bahsettiğimi anlamak için. Öncelikle bir blok oluşturalım tabii ki. sıfıra sıfırdan başlıyorum. yüz elliye yüz elliye iki yüz enter diyerek bir blok oluşturuyorum. Tekrar rectangle komutuna girdim. Bu kez bize yardımcı olması için gridleri ve snap'leri açtım arkadaşlar. Yani gridler zaten açık. Snap'leri açtım. Şuraya bir tane yastık çiziyorum. Yine aynı şekilde şuraya bir tane yastık çiziyorum. L enter diyerek line komutuna giriyorum. Yine şuradan başlayarak şuraya kadar bir line ve bunu kırk beş derece aşağı doğru bitiriyorum. Bu iki çizgiyi J enter komutuyla birleştiriyorum. Ve O enter komutuyla da offsetleyeceğim. Offsetlemeden önce gerçi şurayı trimleyelim. T R enter enter dedim. Bu kısmı trimledim arkadaşlar. Ve şimdi offset komutuna girdim. Offset komutunda da on santimlik bir mesafe veriyorum ve bu objeyi aşağı doğru offsetliyorum. Burada da şunu uzatmak için tekrar bakın E X enter enter diyelim ve burayı da extend komutuyla uzatalım. Peki. Belki bir tane şöyle bir line üçgenmiş gibi çizebiliriz. Peki arkadaşlar, veya şunu silelim. Önemli değil. Yani bir herhangi bir blok oluşturdum. Objemi seçtim ve B enter dedim. Ee, objemin adına yatak yüz elli çarpı iki yüz diyorum. Pick point olarak da sol alt köşeyi seçiyorum. Bunu yaptıktan sonra OK diyerek bloğumu bitiriyorum. Şimdi bu blok artık bir yatak bloğu olarak duruyor. Hemen şöyle yapalım. Kontrol S diyelim. Hatta save as diyelim. Daha önce kaydetmişim bu dosyayı. Dolayısıyla masa üstüne yataklar ismiyle kaydettim. Yeni bir dosya açıyorum. Kontrol N diyerek ve bu dosyada D C Enter diyerek masa üstünden masa üstünden yataklar dosyamı buluyorum. Eğer yoksa sağ klik refresh yapıyorduk. Evet, burada hemen geldi. Blocks'un içinden e, yatak dosyamı buluyorum ve buraya çağırıyorum. Yatak bloğumu daha doğrusu buluyorum ve buraya çağırıyorum. Ve gördüğünüz gibi bloğum geldi. Bir sorun yok. Fakat ben istiyorum ki biraz önce dediğim gibi şuraya mesela bir tane buton ekleyeyim. Bununla bu yatağımı rahatlıkla döndürebileyim. Rotate komutuna hiç girmeden. Bunun için e, demin blok yaptığım yere geri geldim. Yani yataklar nokta D W G'ye geri geldim arkadaşlar. Ve bakın edit butonuna bir kez tıkladım. Yatak yüz elliye iki yüzü seçtim ve OK dedim.
Ve gördüğünüz gibi e, blok editörümün içine girdim. Daha önce konuşmuştuk bunu, burayı. Herhangi bir değişiklik yapmak isterseniz buradan direkt olarak yapabilirsiniz. Mesela yastığı sildim, atıyorum. Save dedim ve close dedim. Gördüğünüz gibi artık bloğum bu şekilde. Tekrar edit'e geldim. Bu arada edit'e gelmek için üzerine çift de tıklayabilirsiniz. Yani bu da edit block kısmına gelecektir. E, blokların üzerine çift tıklamak aklınızda olsun. Ctrl Z diyelim bu arada. Geri alalım yastığı silme işlemimizi. Peki. Şimdi bakın, sol tarafta blok editörüne girdiğinizde sol tarafta bir toolbar, tool palette dediğimiz bir şey karşınıza geliyor. Bir e, hızlı e, yani hızlı erişim butonlarının olduğu bir palet. E, ve burada aksiyonlar var gördüğünüz gibi ve parametreler var. Şimdi ben bir rotasyon parametresi eklemek istediğimi söylüyorum objeye ve diyorum ki şuradan şuraya kadar e, olan ve sıfır derecede olan bir rotasyon parametresi ekle. Bakın, şuraya bir tane mavi bir e, aslında yuvarlak bir buton ekledik. Yani grip noktası ekledik. E, Aksiyonlara geldiğimde de yine rotate aksiyonunu seçiyorum ve diyorum ki bu parametrenin üzerine bir rota, rotate aksiyonu ekle. Objeleri seç diyor. Seçiyorum. Bütün objeleri seçtim. Onayladım. Yani nelerin dönmeden etkileneceğini seçtim. Bu arada snap'leri kapattım. Bunun gereği yok artık çünkü. Save block dedim. Save changes dedim ve close block editor dedim. Şimdi bakın, bloğumuzu seçtiğiniz zaman şurada bir tane gördüğünüz gibi mavi bir grip noktası gelecek. Buna tıklarsak bakın artık hiç rotate komutuna girmeden direkt olarak bloğumu rahatlıkla döndürebiliyorum. Mesela farklı bir açıda ihtiyacım varsa bu yatağı farklı bir açıya hemen getirebilirim. Hiç rotate komutuna girmiyorum. Bu çok büyük bir hız ve e, zaman kazanmak için önemli bir yöntem. E, mesela bir de şu kırıklığın geleceği tarafı belirlemek için flipleyelim. Yani sağa ve sola aynalayabilelim bu, e, bu yatağı. Çift tıklıyorum. E, yatak objesine yine girdim. Ve diyorum ki e, flip aksiyonu ekle. Tabi yine bizden bir parametre isteyecek. Dolayısıyla hemen parametrelere gidiyorum. Ve bir tane flip parametresi ekliyorum öncelikle. Bana diyor ki base point neresi olsun? Hemen şuradaki midpoint'i aktif hale, o snap'lerdeki midpoint'i aktif hale getirerek şuradan şuraya kadar bir flip çizgisi çiziyorum. E, label'ın yani e, etiketin nerede bulunacağını soruyor. Onu da e, herhangi bir yere koyuyorum bakın. Actions'ın içinden flip action'ına girerek e, biraz önce koyduğum flip state, e, flip parametresinin üzerine tıkladım ve objelerimi seçtim ve onayladım. Save dedim. Save changes and close block editor dedim. Şimdi objemi seçtiğimde bakın hem bir rotasyon e, kolu aldığımız gibi hem de bir flip kolu alıyoruz. Yani bakın, buraya tıkladığınızda bloğunuz direkt olarak ters dönüyor. Gördüğünüz gibi. Mesela bunu soldan sağdan açılmalı kapılar da çok e, güzel kullanabilirsiniz. E, veya işte döndürmeyi aslında her şeyde, pencere yerleştirmede, kapı yerleştirmede her türlü işimize yarayacak bir aksiyondur aslında.
Son olarak bir şey daha göstermek istiyorum. Sonra bu konuyu bitireceğim. Rectangle komutuna girdim. sıfıra sıfırdan yine iki yüze yirmi bir pencere çizelim arkadaşlar. Ee, mesela farklı bir yöntemle çizeyim. Bu pencereyi X Enter'la patlattım. Offset, offset'imi on birime ayarladım ve şuradaki objeyi içeri offsetledim. Rectangle dedim yine aşağı doğru bir iki, bir, pardon. Rectangle dedim. Aşağı doğru iki enter, iki virgül dört enter ve bu objeleri alıp mirrorladım yine. Diyelim ki ben her pencere için, yani her bu tip yaptığım pencerenin boyu değiştiği zaman yeni bir e, obje oluşturmak istemiyorum. Yani sürekli bu pencereyi kullanarak boyu ayarlamak istiyorum. Yani demin yaptığımız gibi rotasyon komutlarının olduğu gibi bir de stretch komutumuz var. Boyu ayarlayabileceğimiz bir komutumuz var. Bunu görelim. B enter dedim arkadaşlar. Pencere. E, bu sefer tabii ki şey e, boyu değiştirebilecek. Dolayısıyla değişken, yani deg alt çizgi koyalım araya. Deg çarpı yirmi diyorum. Yani boyu değişken, kalınlığı yirmi gibi düşünebiliriz. OK dedim ve bloğumu yarat, e, oluşturdum. Çift tıkladım ve OK dedim. Bakın parametrelerin içinde şimdi bir tane linear, linear parametre koyuyorum. Yani şuradan şuraya kadar uzanan doğrusal bir parametre. Distance parametresi ya da boy parametresi, artık ne, ne diyorsak. Actions'ın içinden stretch komutuna girdim. E, aksiyonuna girdim. Ve parametre olarak bu stretch'i seçtim. Bana diyor ki e, stretch için kullanacağım noktayı belirle diyor. Burayı belirledim. Stretch frame'inin, yani stretch çerçevesinin ilk noktasını belirle diyor. Burayı seçtim. İkinci nokta olarak burayı seçtim. Objeleri seç diyor. Yine aynı seçimi yaptım. Ve onayladım. Save diyerek, close diyerek çıktım. Bakın şimdi pencereyi seçtiğimde direkt olarak boyunu ayarlayabileceğim bir parametre var elimde. Bu belki şu ana kadar kullandığımız, yani gördüklerimiz için en kullanışlısı olabilir. Hemen bakın herhangi bir pencereyi mesela atıyorum burayı yüz dedim. Gördüğünüz gibi pencerenin boyu bir anda yüz oldu. Dedim ki iki yüz elli, pencerenin boyu bir anda iki yüz elli oldu. Bu çok kullanışlı bir aslında olay. Bunu yapmanızı tavsiye ederim. Kullanmanızı tavsiye ederim. Peki gördüğünüz gibi dinamik bloklar aslında AutoCAD'in içindeki güzel yeniliklerden bir tanesi. Ee, aslında tabii çok yeni bir şey değil. iki bin onda sanırım, yanlış hatırlamıyorsam geldi. Ee, kullanışlı bir e, olay. Tabii daha da gelişecektir muhtemelen. Parametrik modellemeye ilk girişler de bunlar aslında. Ee, şimdi biraz daha değişik e, parametre, parametrik modellemelerle ilgili bakın yeni bir sekme var. Yani yeni derken yine iki bin onda gelen bir sekme. Ee, yine burada bayağı yararlı komutlar var. Bunları da göreceğiz tabii. Dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Eğer videoyu yararlı bulduysanız lütfen like butonuna basarak videomuzu beğenin. Ee, eğer subscribe butonuna basarsanız yeni videolarımızdan haberdar olabilirsiniz ve de yakın kampüs nokta com sitesinde şu ana kadar çektiğimiz videoları bulabilirsiniz. Teşekkürler. Bir sonraki derste görüşmek üzere.